Ben Şanlıurfa'dan buraya geldim. Ailemle birlikte geldim. Öncelikle kuzenlerimle geldim. Daha sonradan annemler buraya geldi. Şu an öğretmen evinde kalıyoruz. Şöyle evimiz hasarlı. Zaten korktuğumuz için hiç giremedik evlere. Hatta hiçbir şey bile alamadık. Ondan dolayı direkt apar topar buraya Eskişehir'e geldik halamların yanına. Burada sağ olsunlar öğretmenlerimiz, abilerimiz bize yardım ettiler. Kıyafet, barınak tarzı şeyler sağladılar. Burayı önce Instagram'dan fark etmiştim. Daha sonra kuzenim de burada yaşadığı için kendisi dedi ki buraya gidebilirsin. Ben de hemen konumdan yerine baktım ve buraya ulaştım. Önce aradım kendilerini. Kendileri depremzede olduğum için yardımcı olabileceklerini söylediler. Ben de hemencikten geldim. Çok teşekkür ederim. Burası sağ olsunlar abilerim. Burada benim tıraş imkanımı sağlıyorlar. Saç kesim imkanımı sağlıyorlar. Diğer depremzede aileler de kesinlikle buradan saç kesim için yardımcı olabilirler yani.
Geçirmiş olduğumuz deprem gerçekten yerleşim yüzyılının en büyük depremlerinden biri. Onların canı yandığı gibi bizlerimiz de canı yandı. 4 kere gittik deprem bölgelerine, şehir şehir, kent kent, il il gezdik ve oradaki bütün şehirdeki kentleri getirebildiğimiz seviyede buraya servislerle, otobüslerle 350 kişi getirdik. Yerlerine teslim ettik. Valiliğe Allah razı olsun, devletimiz bu konuda çok destek çıkıyor. Valiliğe teslim ettik. Kimilerin kendi imkanlarımızla evlerine teslim ettik. Ve bugünden sonra gidemeyeceğimiz için şöyle bir kampanya başlattık. Dedik ki Eskişehir'e gelen tüm depremzedelerimize, tüm ailelerimize, tüm annelerimize, tüm kardeşlerimize, tüm yaşlı amcalarımıza salonumuzdaki tüm hizmetler ücretsizdir diye bir kampanya başlattık. İnşallah bunu kuaför arkadaşlarımız da görür, kuaför arkadaşlarımız da duyar. Onlar da kendi salonlarında, kendi imkanlarını gösterdiği seviyede onlar da tüm hizmetleri inşallah onlar da bunu görüp ücretsiz hale getirirler. Bugün birlik olma günü. Allah'ın izniyle inşallah bugünleri hep beraber atlatacağız. Gördüğünüz gibi bugün salonumuz depremzede abilerimize, annelerimize, kardeşlerimize açık. Bu salonda bugün tüm şu an hizmet alan kişilerin hepsi depremzede ailelerimiz. Biz de bundan çok gururluyuz. Sadece şunu yapmak istiyoruz ki bunu gören, bunu izleyen, bunu duyan tüm depremzede ailelerimiz buraya gelip ücretsiz bir şekilde hizmet alabilirler.
Artık rahatlaman lazım ya zaten. Artık rahatlaman lazım amca.